Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle bir süredir faaliyetleri durdurulan demir yollarında normalleşme süreciyle birlikte seferler başladı. Efendim uzun bir süredir e, tren seferleri yapılamıyordu. Yolculuk nereye?
Ankara.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Evime kavuşacağım.
Vallahi heyecanlıyım. Heyecanlıyım. İnşallah bir şey olmayız.
Ben ülkemiz adına çok mutluyum. Ee, hemen bir an önce hayatın normale dönmesini istiyoruz.
Tren yolcuları tedbirler alınarak ve ateş ölçümleri yapılarak kontrolden geçirildi.
Tedirginlik var mı?
İlla ki var. İlla ki var. Hani virüsten dolayısıyla hani kim nasıl ne değildir bildiğimiz yok.
Alınan önlemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence çok iyi.
Ben kendi adıma tedir, tedirginlik görmüyorum. Ee, Vatandaşlarımız duyarlı. Sosyal mesafeye duyarlı. Çoğu yüzde doksan doksanın üzerinde duyarlı.
Trene alınan yolcular iki kişilik koltuklara tek yolcu olacak şekilde oturdu. Yeniden başlatılan yüksek hızlı tren seferlerinin bugünden itibaren Ankara-İstanbul, Ankara-Eskişehir, Ankara-Konya ve Konya-İstanbul hatlarında sabah ve akşam birer sefer olmak üzere günde toplam on altı sefer olacağı belirtildi.